Ya Tutarsa podcast kanalına hoş geldiniz. Dinleyeceğiniz bu son bölümde Marvel Evreni ve çocuklar üzerindeki etkileri konusu ele alınacaktır. Programı hazırlayanlar Oğuz, Azazel, Hakan ve Mehmet. Keyif almanızı dileriz.
And where down we go, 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 go. And where down we go, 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 go. So where down
Öncelikle şunu söyleyeyim, ben Marvel'ın savunucusu değilim yani. Hani öyle bir pozisyona doğru itiliyorum bu tarafa doğru. Ben sadece şunu söylüyorum.
Ya nasıl değilsin ya? Savundun işte.
Ben sadece şunu söylüyorum.
Mehmet Bey'in dediğine karşı da savundun. Yok o eleştirirken de savundun. E şimdi ben bir şey söyleyince de savunuyorum.
7 aile dediğinin 7 aile dediğinde de zıpladınız. Yani buyurun.
Evet, 7 aile dediğimde zıpladım, doğru. Ama güldüm, güldüm zıpladım yani. Gülmekten zıpladım.
Ya sen bunu göremiyorsan ben ne yapabilirim abi?
7 aileyi mi?
7 aile, 77 aileyi sen gözlerin kapalıysa ben ne yapabilirim?
Tamam. Tamam, peki.
Ya savunuyorsun işte, avukatlığını yapıyorsun Marvel'in burada, ondan sonra bana şey yap.
Tamam, umarım reklam alırız Marvel'dan, Marvel dünyasından ve bu savunmamın bedeli bir şekilde ödenmiş olur. Yoksa onun dışında bir katkısı yok bana yani Marvel'ın herhangi bir şey.
Benim şeyleri unutmayın yalnız. Size tevcih ettiğim soruları unutmayın lütfen veya konuları.
Buyurun. Tamam.
Bir de benim komisyonu unutmazsanız yani, madem böyle şey olursa <laughs> benim komisyonu da unutmayalım yani burada.
Şimdi hemen şunu söyleyeyim. Marvel'la alakalı söylediğim şey, yerine ne koyacaksınız? Oğuz Bey burada. Oğuz Kağan'ı mı koyacaksınız? Oğuz Kağan'ı ne kadar aktif hale getirebildiniz kendi dünyanızdaki? Kaç defa hayatınızda oturdunuz, okudunuz, kaç çocuğa okuttunuz onunla alakalı destanları, kaç tane hikaye çıkarabildiniz, kaç hikayeyi dünyaya sunabildiniz?
Ben size bir şey diyebilir miyim?
Şu ana kadar, tabii buyurun, tabii buyurun.
Azazel Bey. Yo, araya girmiş oldum. Malzeme yönüyle Türkiye mi daha çok malzemeye sahip yoksa Amerika mı?
Kesinlikle Türkiye.
Tamam.
Yani size bütün kalbimle söyleyebilirim.
Çok güzel. Enfes bir tespit bu.
Türkiye, Türk kültürü, eski Türk kültürü, yani Oğuz Kağan Destanı'nın pagan, yani ya da pagan demeyelim, daha çok şaman kültürü, kam kültürü dediğimiz inanç sistemi içerisinde yaşadığı dönemle alakalı birikimi olan hikayeleri de vardır. Oğuz Bey bilir. Oğuz Kağan'ın Müslüman, Türkler Müslüman olduktan sonraki kısmıyla alakalı da önemli hikayeler vardır. Bunu da Oğuz Bey bilir. Ve Oğuz Bey yine bilir ki bu eserlerin en önemlilerinden bir tanesi, ilklerinden bir tanesi şu an Fransa'dadır. Yani Oğuz Kağan destanını, Dede Korkut hikayelerini biz Fransızların elindeki yazılı kaynaklardan gidip araştırıyoruz. Şimdi yani ortaya koymaya çalıştığım şu. Sizin elinizde çok fazla hikaye olabilir. Bundan ne kadar faydalandığınız çok önemli. Alternatif ortaya koyabilecekseniz, yapabilecekseniz Oğuz Kağan çizgi filmleri, hikayeleri, dizileri, filmleri buyurun, buyurun Oğuz Bey. Yani hem adaşınız, hem kültürdaşınız, hem dindaşınız. Buyurun yapın yani. Ortada yok.
İşte bu Marvel dünyası kötü. Ne izletelim çocuklara? Onu izletmeyelim. Ne izletelim? TikTok videosu mu izletelim diyorum. Benim sorduğum soru bu. Şimdi ya Marvel dünyasının her şeyinin iyi olmadığını zaten söylüyorum.
Diyanet,
Şimdi bu karşılıklı diyaloğa dönüşürse bu iş çözülmez yani Oğuz Bey.
Diyanet İşleri Başkanlığı.
Dilerseniz sonraki bölümde siz cevabını verin bunun. Yani bu karşılıklı diyaloğa dönerse çözülmez yani. Araya girmelerle, bölmelerle çözemeyiz yani bu sorunu. Ama burada altını çizdiğim şeyin, sorunun ne olduğunu anlamanızı istiyorum.
Ya tamam susturun, tamam tamam.
Onun için direkt olarak size söylüyorum. Yani savundun, ettin bilmem ne. Ya ben her zaman söylediğim şey, bir şeyi yıkmak istiyorsan yerine yeni bir şey koymaya karar verdikten sonra yık. Yerine koyacağın şeyin planlarını hazırladıktan sonra yık. Yıkalım da ne olursa olsun bir şekilde bunu hallederiz olmaz yani. Çocuklara ne izletmek istiyorsunuz? Niloya mı izletmek istiyorsunuz? Kaç yaşına kadar? Gençlere ne izletmek istiyorsunuz? Gençlerin nereden ders almasını istiyorsunuz? Sabah çıkıyorsunuz evden, ben sizi biliyorum. Akşam saat 8'de 9'da yorgun argın evinize geliyorsunuz. Oğlunuza kaç saat ayırabiliyorsunuz Oğuz Bey? Ya bu değilse bu çocuk nereden öğrenecek bu değerleri? Annesinden öğrensin, dedesinden öğrensin. Ya sizin böyle imkanlarınız olabilir. Diğer insanların durumları böyle değil yani. Anne çalışıyor, baba çalışıyor, çocukların doğru düzgün görmüyorlar. Bu çocuklar bir yerlerden değer öğrenmeli. Tamam, Marvel'ı kaldırın. Kimi koyacaksınız önüne? Benim sorum bu. Şimdi gelelim görsel efekt mevzuna. Evet, tamamen katılıyorum. Marvel perişan etti görsel efektle alakalı mevzuyu. O kadar artık derine inmeye başladılar ki. Bir de şu şeyden tiksiniyorum artık. Multiverse diye bir şey çıkardılar. Ya gına geldi artık yani. Adam ölüyor, diriliyor, bir başka dünyadan başka bir şekli geliyor, öbürü gidiyor. Ya iğrenç yani. O kadar kafa karıştırıcı bir hale soktular ki. Çünkü gidemiyorlar yani. Gidemiyorlar, daha fazla hikayeyi ileriye taşıyamıyorlar. Bu multiverse mevzu, yani çoklu evren mi oluyor artık? Çoklu evren mevzu öldürdü, bitirdi yani sinemayı. Diyorum bu kim diyorum? Batman diyor. Batman'in öbür bu ne? 2099 Batman. Yani nasıl oluyor bu diyorum. O diyor başka bir evrende yaşıyor diyor. İşte bu da bunun evreni falan diyor. Anlamıyorum yani. Yani tamam, ben kuantum teoreminin ne olduğunu biliyorum ama yani çocukları bu olasılık mevzuyla alakalı olarak kafa karıştırmalarının tehlikeli bir boyutta olduğunu düşünüyorum. Bu noktada da gerek Marvel'da gerek DC'de çok saçma bir girdabın içerisinde çocukları çektiğini düşünüyorum. Bu da benim rahatsız olduğum noktalardan bir tanesi. Görsel efekt mevzu, yeni yeni dünyalar kurmak. Avatar Su Yolu'nu ben izlemedim daha. Su Yolu mu? Neydi yani yenisinin adı? Bir şey, su bir şey yani. Avatar'ın ilkini zar zor izlemiştim zaten. Ya ben sevmiyorum, hoşlanmıyorum bu tür böyle yani yeni dünyalar kurduk. Bak burası mavi, adamlar böyle uçuyorlar. İşte bilmem şurada şöyle kelebek. Ya ben dünyanın dışına çıkarılmış, güzel bir iki nokta eklemeyle bir şeyler ortaya koymak hoş olabilir. Ama James Cameron'ı resmen Avatar'da yani insanların kafasını bulandırmakla suçluyorum yani.
Ya hoş bir ortam oluşmuyor yani. Ve aynı şekilde götürdüklerinde, taşıdıklarında, farklı evrenler oluşturduklarında işte o neydi? Doctor Strange denilen bir karakter var. Nereye gittiği belli değil, bir taşlar var, bir şey. Ya o kadar çok kafam karışıyor ki artık algılamak istemiyorum. Yani eskiden oturduğunuzda bir filmi izlerken keyif almaya çalışırdınız. Şimdi bulmaca çözmeye çalışıyorsunuz. Ya Sherlock Holmes kitabı okurken aldığınız keyif, yani eskiden işte Murder She Wrote Türkçesi cinayet dosyası mıydı? Yani vardı bir teyzemiz cinayetleri çözüyordu falan. Burada aldığınız keyif ayrı bir şey. Şu anda oluşturdukları kafa karışıklıklarının sonunda acaba bunun sonunda ne olacak diye böyle bir stresin <laughs> içine girmek ayrı bir problem. Görsel efektlerden şikayetçiyim. Yani son Avengers Endgame'de herhalde. Oradaki Hulk karakterinin robotun içine girmiş haline bir bakın ya. Artık yani affedersiniz ama yani 10 yaşındaki benim oğlan herhalde daha iyi bir animasyon yapar orada yani. Ya o kadar artık ayağa düşürdüler ki yani konu gidiyor nasıl olsa film akıyor falan diye iğrenç bir hale çevirdiler. Görsel efektler de iğrenç hale geldi. Evet, şu Wakanda mevzu da geçen Mehmet Bey'in üzerinde durduğu noktalardan bir tanesiydi. İşte siyahsan seçkinsin, <laughs> değilsen hiçbir şeysin gibi bir noktaya da çekmeye çalışıyorlar. Ya böyle insanlara bir şeyleri dayatmaya çalıştıkları noktalarda haksız olduklarını tamamen kabul ediyorum. Ama kaldır bunu ortadan, çocuğa ne koyacaksın önüne, ne anlatacaksın, ne sunacaksın? Ben bunun cevabını almak istiyorum. Benim şu an buna bir cevabım yok. Marvel çocuklara iyi şeyler hep öğretmiyor. Kötü şeyler öğrettiğini de kabul ediyorum ama şu an elimizdeki en iyi şeylerden bir tanesi yani. Çocuklara bir arada çalışmayı, bir arada hareket etmeyi, işte kahraman olmayı, kendi sınırlarını aşmayı, bu tür çizgileri veriyor. Çocukluğumda Japon çizgi filmlerini izlerdim ve hayranlıkla izlerdim. Ve derdim ki keşke biz Türkler olarak da böyle çizgi filmler yapabilsek. Neden? Ufak bir çocuk 10 yaşında, 12 yaşında bir robot alıyor. Robotları dövüştürüyorlar falan böyle. Kendi kendine robot yapıyor falan. Çocuğa bir ideal veriyorsunuz. Bir çizgi koyuyorsunuz önüne. Bunu bugün Marvel yapıyor. Yerine bir şey koyamıyorsanız, çocuğunuzu oturtup da 10 sayfa Oğuz Kağan destanını okutamıyorsanız, kusura bakmayın, Marvel'ı eleştirmek pek makul gelmiyor bana. Yerine bir şey koymuyorsanız çocuğunuzun ne yaptığına bakın. Hayatını neyle geçirdiğine bakın. Ha şey sever, milliyetçi ve muhafazakar olduğu için Oğuz Bey şeyleri de sever. İşte Hazreti Ömer'in adaleti, Hazreti Osman'ın samimiyeti, işte Hazreti Ali'nin cengaverliği. Yani bunun mevzuları da ne kadar anlatabiliyorsunuz, ne kadar okutabiliyorsunuz? Bunları sorgulayalım. Ardından da diyelim ki evet, bu Marvel evreni çok kötü. Biz çocuklarımızı şöyle yönlendiriyoruz. Ben kendi adıma ne yaptığımı söyleyeyim. Siz de uygun görürsünüz. Belki arkadaşlar da uygun görürler. Bizim çocuklar hakikaten biraz değişik topluma baktığınızda. Çünkü 60'ların dizilerini izliyoruz beraberce yemek sırasında. 60'lardan işte komedi dizileri olsun, 60'lardan efendim işte bu Batman olsun falan öyle karakterler. Onları izlemeye çalışıyoruz. 60'ların film anlayışı biraz da onları eskiye özenmeyi, o dönemin müziklerini, o dönemin anlayışını, o dönemin değerlerini algılamaya yönlendiriyor. Biraz o yüzden bizim çocukların diğer çocuklardan, toplumdaki diğer çocuklardan biraz daha farklı olduğunu söyleyebilirim. Ama diğer noktalarda benim onların yetişmesini tamamen istediğim bir dünyanın içerisinde onları çekemediğimi de itiraf edeyim. Bunların karşısında şu anda kızım, evet Marvel hayranı, en büyük kızım. Marvel hayranı değil aslında, süper kahraman hayranı. İşte Marvel olsun, DC olsun, kendisi çiziyor, kendisi işte araştırıyor. Bana diyor, anlatıyor işte uzun uzun. Karşısına geçiyorum, dinliyorum. İşte diyor bu diyor bu evrenden geliyor diyor. Öbürü öyle diyor. İşte Robin'in diyor 4 tane karakteri var. Yani bunları anlatıyor bana. Onun dünyası o. Yerine ben istediklerimi tam olarak koyduğumu söyleyemem ama onun iyi taraflarını kızıma bir şekilde iyi taraflarını çekici hale gelmesini sağlama adına birkaç kelam etmeye çalışıyorum. Şu an tabii Oğuz Bey bir sürü söz söyleyecek yani bana karşı şu an biriktiriyor, bütün haznesini dolduruyor. Bir sürü şey söyleyecek yani kızımla alakalı bir şey söylediğim için geri durmasın. Yani söyleyeceği şeyler varsa söylesin. Fakat ben kendi adıma bir çözüm bulamadım. Öyle bir kültürümüz de yok, anlayışımız da yok. İşte gidin Diriliş Ertuğrul mu izletin diyeceksiniz. Ya ben baktım da yani Diriliş Ertuğrul izlenecek bir şey değil yani tarihi bilen bir insan için yani bir sürü fantastik ve affedersiniz saçma sapan yani o dönemin ne giysisinden ne kültüründen ne ahlakından hiçbir şey taşımayan bir şeyler anlatıyor. Ya da Diriliş Osmanlı mıydı? İşte bilmem ne payitaht mıydı? Ben bu dizileri de bir türlü oturup izleyemedim yani. Hani böyle bir iki bir şeye baktığımda, gördüğümde yani bundan ne çıkacak diye haz alamadım. Onları örnek alacak insanlar da olabilir. Ya en azından ben çocuğuma bunu izletiyorum diyenler de olabilir. Saygı duyarım onlara da. Onların bakış açısı içerisinde değerlendirecekleri bir şeydir. Marvel evreninin yerine ben çocuklarıma cazip olacak bir şey koyamadım. Umarım sizler koymamız adına tavsiyelerde bulunursunuz. Onun yerine yani şunu duymak istiyorum ben. Onun yerine şunu yapalım. Onu kaldıralım. Tamamen çözüm değil. Çocuklar izliyorlar. Önünden aldığınızda önüne bir şey koymanız lazım çocuğun. Ne koyacağımızı konuşalım.
Tabii konu Marvel ekseninde ve bu çocukları da aşmış bir konu yani. Dolayısıyla bizim acziyetimiz de buradan kaynaklanıyor. Yani sadece çocuklar nezdinde bir şey olsa bunun için kampanyalar yürütürsünüz ve bunun zararlarıyla ilgili bir karşı durma refleksi geliştirirsiniz de. İyi de bu benim burada arkadaşım var. Finans şirketinde çalışıyordu. Diyor ki bir öğlenleyin diyor böyle pazartesi günü öğle yemeği arasında kerli ferli yani böyle beyaz yakalılar yemek yerken onlarla birlikte yemek yiyorum diyor. Herkes yemeğinden böyle bir şeyler alırken ben diyor dalmışım onların konularını dinleyemiyorum dalmışım diyor. Bana bir ara böyle vurup da sordular diyor. Sen ne düşünüyorsun?
Bu da pardon demiş. Ya demişler sen ne düşünüyorsun? Yani bu kahramanlık gösteren bu Marvel karakterlerinden gerçekten hangisi güçlü? Abi şok oldum diyor. Yani onlara bir şey de diyemedim. Hani küçük de göremedim o duyguyu ama gerçekten anladım ki diyor. Yani belki dakikalardır veya şirkette mesela saatlerde bunları tartışıyorlar. Dolayısıyla yani böyle erişkin bireyler nezdinde de gerçekten bunun doğru olmadığını bilmek ayrı bir mesele. Ama bu sanki doğruymuş gibi bizim hayatımızda yer tutması ayrı bir şey. Bir çocuk nezdinde düşündüğünüzde çocuk gittiği okulun etkisi altında. Gittiği öğretmenin etkisi altında. Öğretmenler buna bir refleks geliştirmiş mi? Peki ailelerin çocuklarıyla mesela senin sadece bu senin çocuğun değil ki. Evet sen anne babasısın ama çevrenin de çocuğu, okulun da çocuğu, öğretmenin de çocuğu, samimi arkadaşlarının da çocuğu. Dolayısıyla çocuk bunu Azazel Bey'in dediği gibi sen esirgediğinde çocuğa nasıl anlatacaksın? Onlar kendi aralarında onu tartışıyor. Onun çantalarını kullanıyorlar. Onun işte eşyalarını çevrelerde görüyorlar. Onun kahramanlık destanlarını duyuyorlar. Dolayısıyla evet. Ama bunun bir İngilizcesi addiction dedikleri, yani bunun bir bağımlılık seviyesinde çocuğun kendisine bunu tutsak olarak bunun tutsağıymış gibi olmaması için de biz bir aileyiz. Oğuz Bey'in bu noktada şeyine katılıyorum. Biz şey değiliz yani. Ne diyordun Oğuz Bey? Hani saksı değiliz. O zaman da bizim de bir hikmetimiz var çocukların nezdinde. Hem çocuklara bunun yanlışlığını itiraf etmeli. Zevk ve haz ve işte diyelim ki ne diyorlar? Acı dengesinin bozulmaması için çocukta bunların efekti olduğunu, doğru olmadığını, bu kahramanlıkların birçoğunun yalan olduğunu, bu insanların özel hayatlarında çok ciddi sorunlar yaşadığını, böyle olduğundan dolayı değil ama. Yani bunların da birer insan olduğu gerçeğini çocuklara zaman zaman hatırlatmakta ve çocukların keyiflerinin bazen kaçmasını sağlamakta da bizim bir birey olarak yani vazifemizdir. Yoksa ben o alanın tutsağı olsun ve gerçeklik çocuğun kavramının iyice şeye gitsin. Yani ben bakıyorum mesela din ve çocuk belki bir programımızın konusu olabilir. Din ve çocuk konusunda ailelerin ürkekliği aynısı Marvel dünyası ile ilgili hiç yok. Tamamen bırakmış durumdalar. Ama din ve çocuk konusuna geldiğindeki büyük bir ürkeklik yaşanıyor. Aman onu duymasın, aman şunu yaşamasın, aman işte ölüm mevhumu henüz daha çocukta şey yapmamış, çocuk bunalıma girmesin, travma yaşamasın. Karışmayalım, hiçbir şeyine karışmayalım, hiçbir şeyine ama Marvel'ın o tutsak eden dünyasında o çocuğu boş bırakalım veya başka şeyler, başka alışkanlıklar veya başka sosyal medya mecraları. Ben uzatmayayım. Azazel Bey'den aldık. Oğuz Bey'den de almak istiyorum fikirlerini.
Ve dinleyicilerin de sabrını fazla zorlamamış oluruz böylelikle.
Yani ne konuda fikrimi almak istiyorsunuz? Azazel Bey'in böyle üst perdeden giydirmeleriyle alakalı cevap mı vereyim şimdi?
Ben öyle görmedim yani. Gerçekten de bence alternatif üretememe noktasında ona katılmıyor musun yani?
Yok işte, yok işte sen neyse ben,
Alternatifimiz yok ki bizim. Bak bir şey söyledik. Bir şey söyledik. Bizim coğrafyamız mı senaryo üretmede zengin bir kaynağa sahip yoksa başka coğrafyalar mı? Yani mesela Amerika için yok abi. Ama şunu unutmayın, Amerika buraya kovboy kültürüyle geldi. Kovboy dersin ki falanca dersin.
ya doğru söylüyorsun adam yok.
Önemli değil. Adamlar bir kültürle geldi. Yani bir anlayışla buraya geldi. Üst üste koyarak geldi. Tek tek üst üste.
Ya tamam bak şunu anlıyorum bak.
Heh, buyur.
Senin kovboy dediğin çoban, sığır çobanı. Kovboy dediğin vahşi, kovboy dediğin yani o günün şartlarında belki toplumun en alt tabakasındaki adam yani. Öyle görülen bir adam falan. Ama şimdi Western'le, western filmleri bunu bir sektör haline veya bunu bir kültür haline getirdi. O kültürün işte sanki böyle araya serpiştirdiği tabii kahramanlarla da yine aynı şekilde bakın aynı stratejiyle araya serpiştirdiği kahramanlarla da yani aslında işte iyi kovboylar, kötü kovboylar falan. İşte onu da belli bir noktaya getirdi. Bunu kabul ediyorum ben. İşte ne seyrettireceğiz çocuklarımıza? Yani ne seyrettirelim işte Kara Murat mı seyrettirelim, Malkoçoğlu mu seyrettirelim, Tarkan mı seyrettirelim biz çocuklarımıza ne seyrettirelim falan noktasında biraz 1960'ların filmlerini falan komedi filmlerini yani filmleri hangi ne filmleri ise bilmiyorum ben. 1960'ların şeyine film kültürüne hakim değilim yani. Ama dediğim gibi yani şu seyretmedik değil mesela Kara Murat, Malkoçoğlu ve seyrettik bunları. Tarkan seyrettik belli bir dönemde gerçekten hani aynı mantıkla bakarsak mesela işte Tarkan'ın işte veya Kara Murat'ın eline kılıcı alıp 10 tane adamın üzerine atlayışıyla falan daha sonra kafa bulsak da bununla eğlensek de veya işte hiç ölmemesiyle işte bu anam için, bu babam için, bu bacım için, bu işte bütün öldürdüğüm masum Türkler için falan <laughs> şeyiyle adam ok yaralarına, sayısız ok ve mızrak yarasına veya kılıç yarasına rağmen ölme işine falan mesela ilk başta şaşırmadık ama sonradan tabii bu komik geldi. Bununla işte kafada bulduk daha sonrasında. Ama ben yine de bugün yapılan işte bu filmlerden daha masum olduğunu düşünüyorum. Onların yani daha masum olduğunu düşünüyorum. Bazı sosyal içerikli film, bakın film kültürü bunu tartışalım. Bence bu şeyin tartışılması lazım. Daha önce aslında Kibar Feyzo özelinde biraz konuşmuştuk bunu. Film sektörü bir psikolog belki psikolog davet edilebilir veya psikiyatr davet edilebilir. Bununla alakalı bilmiyorum. Yani bu psikolojik etkileri nedir, nelerdir? Sadece çocuklar üzerinde değil yani yetişkinler üzerinde de bunun tartışılması lazım.
Ama şimdi işte bir şeyler söyledi. Çocuklara şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz falan. Abi doğru söylüyorsun bak, ben sana haksızsın demedim. Yani ben senin yaptığını yapmam. Ben direkt karşımdaki insanı bütüncül olarak, haksız olarak suçlamam. Ben her zaman gibi senin doğru söylediğin, haklı olduğun noktalarda doğru söylüyorsun, haklısın diyorum. Ve yine söylüyorum. Yani doğru söylüyorsun. Evet, ben şu anda bunun karşılığında işte Marvel'ın karşılığında bir şey üretemiyorum. Üretemediğim için, bunun karşısına bir şey koyamadığım için ve dolayısıyla veya onun ağırlığında bir şey koyamadığım için tabii ki insanlar, işte gençler bunlara yöneliyor, çocuklar bunlara yöneliyor. Onları seyrediyorlar veya ya az önce konuşurken de söyledim. Yani ya senin Avengers'a veya işte, doğru mu söylüyorum bu Frenkçe kelimeleri siz şimdi düzeltin böyle, beni düzeltin de millete rezil olmayalım ha. Şimdi hani İngilizce bilmediğimiz falan cehaletimiz böyle <laughs> ortaya çıkmasın. İşte bu tarz süper kahraman filmlerinde falan ya o ayarda bir film koyamıyoruz. Ne koyuyor? Recep İvedik abi, bizim memleketin kahramanı da o yani. Recep İvedik mesela. Ya düşünsenize adam yani film yapıyorsun. Olimpiyatlara gidecek bir şey, olimpiyata, gençlik olimpiyatlar mı var ne var işte. Olimpiyatlara giden bir ekip işte yolda kuru fasulye yiyip motorunu bozuyor. İşte kızlar yemiyor kuru fasulyeden. İşte erkekler yiyor sadece. Erkeklerin yerine kamyoncuları getiriyor. Abi kamyonculara da saygı duyuyorum. Hiçbir şeyim yok ama yani kamyoncuları getiriyor ve onları yarıştırıyor. Şampiyon oluyor, madalyalar kazanıyor falan. Kahraman oluyor. Ama bir tarafta işte adam demir adamı koyuyor veya Kaptan Amerika'yı koyuyor. Öyle diyeyim. Veya Azazel Bey'in dediği gibi diyeyim, Captain America. Böyle bir tarafta o var, bir tarafta da bizim Recep İvedik var. Diriliş Ertuğrul veya Kuruluş Osman. Yani o filmler biraz daha öyle bir seri yani. Şu an Diriliş Ertuğrul'dan sonra Kuruluş Osman geliyor. Payitaht'ı söyledi. Payitaht Abdülhamit'i söyledi. Birkaç Usu Alparslan var mesela, benim bildiğim kadarıyla bir tane Alparslan filmi var. Yani şu tarihi filmlerin mesela çekilmesine, bu şekilde çekilmesine, yayınlanmasına karşı değilim. Yani en azından bir şekilde insanlara bu yani müsbet manada bir şeyler anlatmaya çalışıyor olabilir veya anlatıyor olabilir. En azından bunu seyretsinler falan diyebilirim. Ama şöyle bir durum var. Yani birçok yönüyle aynı ben de onun gibi eleştiriyorum bu filmleri. Hani ne alakası var diyorum. Mesela çok güzel bir film yapılmıştı. Benim dizi yani dizi halinde birkaç bölüm halinde. Yunus Emre Aşkın Yolculuğu diye. Ya işte tasavvuf biraz da tasavvuf kültürüyle alakalı. Yunus Emre'nin hayatıyla alakalı yapılmış.
Ya işine aşk meşk sokulunca mesela o tarz filmde bile biraz aşk meşk sokunca işin içine, yani beşeri söyleyeyim. Ya bir insan tabii bir anda bir duraksıyor, bir şey yapıyor yani. Ama şimdi Azazel Bey'in dediği gibi yani ne koyacağız bunun yerine? O muamma. Biraz üst perdeden şey yaptı, biraz artık atarlandı ama ne koyacağız lan, koyabiliyorsanız bunun yerine hadi bir şey koyun da görelim. Konuşuyorsunuz burada boş boş ama işte yerine bir şey koyamıyorsunuz. Bir de oradan havacı ve artistlik yapıyorsunuz falan tarzında biraz şey yaptı. Ben teessüf ederim yani. O kendisine beklemediğim bir performans da ayrıca. <laughs> Ama güzel yani, böyle arada bir atarlanması da hoşuma gidiyor. Şey değil yani. Yani böyle çok böyle uzattım belki şeyi ama lafı ama.
Yo, şeyi özellikle size de sormuştu hatırlarsanız.
Ya,
Mesela çocuklar noktasında başa nasıl çıkıyorsunuz? Onu çok açık yüreklilikle sordu sana. Yani nasıl başa çıkıyorsun veya başa çıkmak için neleri tavsiye edersin? Mesela çocuğun algısının bu dünyadan başka bir dünyaya veya diyelim ki nasıl algısını yönetebiliyorsun?
ya
Başa çıkabilir misin? Çocuğunla bu noktadaki ilişkini paylaşmak ister misin yani?
abi Adana'da şimdi hava sıcak. İnsanlar biraz hareketli. Buraya ne anlatmaya çalışıyorsun kardeşim sen derken abi başa çıkamıyor. Ben ona katılmıyorum demedim ki. Ya bana işte çok çocukların Oğuz Kağan'ı okutuyorum. Yani öğrencilerime de tavsiye ediyorum. Okuttuğum kaynaklarında Dede Korkut mesela. Mutlaka okutturuyorum öğrencilerime ki almalarını istiyorum, okumalarını. Çok küçük yaştaki öğrencilerimden çok büyük yaşlı olarak, yaş skalası olarak yani lise, ortaokul ikinci sınıf seviyesi, sizin bileceğiniz, anlayacağınız manasıyla anlatayım. Ortaokul ikinci sınıf seviyesinden lise son seviyesine kadar bir sürü öğrencim var. O oluyor. Bunlara ben Dede Korkut'u tavsiye ediyorum mesela okumalar için. Birçoğunu mesela özellikle ortaokul seviyesindeki çocukların okumasını da mutlaka takip ediyorum. Dede Korkut okutturuyorum yani. Okutturuyor musun? Okutturuyorum abi. Kendi çocuğuma da okutturuyorum. Hikayelerini okutturuyorum. Evet, dini içerikli kitaplar vesaire, Peygamber Efendimizin hayatıyla alakalı da kitaplar var. Okutturuyorum abi. Ben okutturuyorum abi. Ama şimdi sadece bunları mı okuyor veya sadece bunları mı söylüyor? Hayır. O konuda haklı diyorum zaten. Çocuklarımızla baş edebiliyor. Ya gerçekten bakın mesela internet konusunda veya işte video izleme konusunda veya bir şeyler izleme konusunda tam olarak ben çocuğuma hakim olabiliyorum diyen varsa yalan söylüyordur zaten. Bak bunu net söyleyeyim. Yalan söylüyordur yani. Nasıl hakim olacaksın yani? Onun gözlerinin sende olması lazım, onun kulaklarının sende olması lazım. Nasıl hakim olacaksın? Çocuklar büyüyorlar. Çocuklar teknolojiyi bizden iyi. Birçoğu biz mesela benim çocuk birçok mesela şeyde benden iyi biliyor mesela teknolojik aletleri veya işte şeyi kullanırken. YouTube'un birçok özelliğini ben bilmiyorum.
Bunu bir güzel bir şey olarak mı aktarıyorsun, kötü bir şey olarak mı aktarıyorsun? Fikrin ne mesela? Teknoloji senden bir iyi biliyor olması senin geri kaldığını mı gösteriyor? Onun çok ileri gittiğini mi gösteriyor?
Hayır, zamanın çocuğu olduğunu gösteriyor. Asrın çocuğu olduğunu, bu zamanın gereklerini yapıyor. Benim bilmediğim şeyi mesela ben araştırma ihtiyacı duymuyorum veya ben mesela abi çok fazla YouTube seyreden bir adam değilim. Ben çok fazla video seyreden bir adam değilim yani.
Denk gelirsen bazen sen atıyorsun, atıyor, öyle denk gelirsen böyle seyrediyorum. Birileri atarsa falan bakıyorum. Ya ben çok fazla böyle video seyreden bir adam değilim. Yani ihtiyaç da duymuyorum işin açıkçası. Yani ha, niye seyredeyim falan diyorum. Bazen işte bizim tarihçi bir arkadaş var. <laughs> Sizden iyi olmasın. Güzel bir arkadaş, böyle kendi çapında program yapıyor. Onun programlarını seyrediyorum. Mesela seviyorum, hoşuma gidiyor. Yani <laughs> yani şimdi seviyorum yani ama o müdavimi olduğum şey yok yani. Abonesi olduğum kanallar var. Genelde dersle alakalı. O da denk gelirse bakıyorum. Seyretmiyorum abi. Ama çocuklar seyrediyor. TikTok seyrediyorlar mesela. Çok ağır short mu diyorlar. O bir şey kısa videolar. Onlar seyrediyorlar işte. Abi bunu engelleyemezsin ki. Yani çocuğun bu iyi mi kötü mü? Abi iyiliği de var, kötülüğü de var. Hani diyorlar işte biz bunun diyor teknolojinin bunun iyi boyutlarını şey yapalım. Yani abi nasıl yapacaksın? Nasıl filtreleyeceksin?
Evet. Bütün katılımcılara katıldıkları için teşekkür ediyorum. Yaklaşık bu konuyu 3 saate yakın konuştuk toplamda.
Ben teşekkür ediyorum Hakan Bey. Derdimi anlatabildim kanaatindeyim. Tabii bu konuda herkesin ayrı bir görüşü olacak. Oğuz Bey'in fikirlerini destekleyen arkadaşlar da olacak. Benim gibi düşünen arkadaşlar da olacak. Ben şimdiden dinleyen, buraya kadar, bu alana kadar, bu bölüme kadar gelmiş, dinlemiş, ilgi göstermiş arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Umarım bizim çözemediğimiz bu problemleri kendileri de değişik bir yaklaşımla çözmeye çalışırlar. Bize fikir verirler ve belki onların üzerine de ilerleyen zamanda konuşuruz. Neden olmasın?
Ya ben özellikle şunu söyleyeyim ya. Ben çok aynı dediği gibi teşekkür ediyorum. Ya bizi gerçekten dinleme sabrını gösteren arkadaşlara teşekkür ediyorum. Her ne kadar benim konuşmalarım makaslansa da arkadaşlar, bunu da duyamayacaksınız büyük ihtimalle. Ama belki insafa gelir de şey yaparsınız. Ben çok teşekkür ediyorum gösterdiğiniz ilgiden, alakadan dolayı. Her geçen gün artıyor. Halinde <laughs> şey yapıyorsunuz. Ama özellikle şunun için söylüyorum. Böyle hani YouTube'da yayınlandığında veya bize Facebook sayfası açmış herhalde şimdi arkadaş. Orada yayınlandığında bu yorumlarınızı yaparsanız bizi çok memnun edersiniz. Yani kendimizi yenileme, düzeltme imkanı buluruz sizin yorumlarınızla. Bir de özellikle şu <laughs> Azazel arkadaşın şeyini düzeltirseniz, yani onun yorumlarınızla yani biraz daha fikri şeyini şekillendirirseniz çok sevineceğim. Çünkü ihtiyacı var yani. Ben de teşekkür ediyorum yani. Onun teşekkür ettiği gibi teşekkür ediyorum size.
Bir yayının daha sonuna geldik. Tabii konumuz Marvel evreni ve çocuklar üzerindeki etkileri idi. Bunu tamamıyla ele aldık veya ele alamadık ama bir fikir olması açısından herkes hem fikrini paylaştı hem de büyük bizce de yani bir fikir oluştu. Belki dinleyiciler açısından da aydınlatıcı noktalar olmuştur.
Biliyorsunuz hemen hemen bütün podcast platformlarında varız. Bizi o platformlardan dinlemeye devam edebilirsiniz. Eleştirilerinizi, yorumlarınızı bilinen bazı sosyal mecralardan bize iletebilirsiniz. Facebook gibi, Instagram gibi veya daha değişik. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar sabırla bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Azazel Bey'e de, Oğuz Bey'e de ayrıca tekrar teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.
Marvel evreni ve çocuklarımız üzerindeki etkilerini konuştuğumuz 4 bölümlük podcast serimiz burada sona ermiştir.
Bizleri Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, Overcast, Amazon Music, Castbox gibi podcast kanallardan ve artık YouTube Podcast üzerinden dinleyebilir, TikTok kanalımızdan, Twitter ve Facebook hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Sağlıcakla kalın.
And where down we go, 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 go. Oh, where down we go, oh, oh. So where down we go, ooh, ooh, way down we go.